Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kenny Joelle Tete'yi anlatacağım. Adı Beşiktaş'ımız da anlıyor. Ama anlatma önce. İlk kanalımı göstereceğim arkadaşlar. YouTube'da 4 insanla bırakıyorum, şaka değil, gerçek. O yüzden az izleniyor. 31 abone var ilk kanalımda ama ben memnun değilim. O yüzden bırakıyorum YouTube'u. Kanalımda da evet, burada gördüğünüz üzere. <coughs> Evet, Abdullah kanallar burada. ZMZ 3 aydır video çıkmıyor, hatta 4 ay olacak. <coughs> Mara Odin. Neredeyse 9 gündür video çıkmıyor. Onur MNS'nin kanalı arkadaşlar burada. Sert abi adamın kralıdır. 3 gündür video atmıyor arkadaşlar neredeyse. Hücum attı da adamın kralı. O da 4 gündür video atmıyor. Sefa Albayrak arkadaşım. Pardon arkadaşlar. Diğer kanalı burada. Diğer kanalı burada. Bir diğer kanalı burada. Kanalda 4 tane kanalı var. Enes Futbol severek izlerim. <coughs> Tayfun Dereli. Gündür video atmıyor. Binamize inşallah YouTube'da geri döner.
En son transfer fırsatında video çekeceğim. Yatsıya kalacağım arkadaşlar. Evet, bir gündür video atmıyor. Evet, ikinci kanalım da burada. Beşiktaş'ımız niye bu oyuncuyla ilgileniyor? Çünkü Jonas Svensson'u beğenmemiş bizim taraftarlar. O yüzden istiyor. Sol bek, stoper, sağ bek oynuyormuş arkadaşlar. Kenny Joelle Tete <clears throat> hatta yaz transferinde adı Galatasaray'la da alınıyordu ama Galatasaray alamamış. 7.20 milyon harcanmış. Yani DVS altyapısında başlıyorsunuz da Zeebrugge altyapısında oluyor. Sonrasında Ajax altyapı, sonra Ajax 17, sonrasında Ajax 19, sonra Ajax 21, sonra Ajax'ın A takımına çıkıyor. Sonrasında Olimpik Lyon'a 4 milyon liraya transfer oluyor. Sonrasında 3.20 liraya Fulham'a transfer oluyor arkadaşlar. <clears throat> 1.80 boyu var. Hollandalı sağ bek. Umarım Beşiktaş'ımıza çok iyi katkı sağlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani gelirse çok iyi verim yapacak futbolculardan bir tanesi. Seneye de yabancı sayısı da düşecek arkadaşlar. O yüzden Beşiktaş Svensson'u gönderip onu almayı düşünüyor. Arkadaşlar yine devamlı video ses geliyor ama kusura bakmayın. Nasıl olsa ses buraya gitmiyor. Açılmadı da ya. Neyse bir daha gidelim.
Bu sezon ne yapmış? 15 maçta 1 gol, 3 sarı kart, 1042 dakika sahada kalmış arkadaşlar. Sağ bek. 239 maçta 19 gol, 19 asist yapmış arkadaşlar. 33 sarı kart. Görmüş ayrıca 18.109 dakika sahada kalmış arkadaşlar. Yani Beşiktaş'ımıza iyi bir verim yapacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ımıza çok iyi katkı sağlayacaktır. Ben inanıyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. İleriki oyun videosunda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.